Merhabalar, Dune bölüm ikinin incelemesine hoş geldiniz. Denis Villeneuve'ün mükemmele biraz uzak olan iki bin bir yapımı Dune hikayesinin ikinci kısmı bu sefer mükemmelden çok da uzak değildi. Bilim kurgu yazarı Frank Herbert'ın bin dokuz yüz altmış beş çıkışlı efsane romanından uyarlanan yapım, Gaddar Harkonnenlar ve Atreides hanesi arasındaki büyük çekişmeye odaklanırken ana karakterimiz Paul Atreides'in de bu zorlu yolculukta başına gelenlere şahit oluyoruz. Elbette devam edeceğiz ama öncesinde daha çok kişiye ulaşabilmemiz için kanala abone olup bildirimleri açmanın ne kadar önemli olduğunu sizlere hatırlatmam gerekiyor. Destek olmak isterseniz aşağıda bulunan teşekkürler butonundan dilediğiniz miktarda bağış gönderebilir, kanalın daha iyi yerlere gelmesine yardımcı olabilir ve sonraki videolarda kendi isminizi görebilirsiniz. Eğer videolara daha önce erişim sağlamak isterseniz de katıl butonundan üye olup kanalın gerçekten gelişmesine katkıda bulunabilirsiniz. Bu videonun spoiler içereceği uyarısını da yaptıktan sonra hazırsanız başlıyorum. İlk kitabın ikinci kısmını kapsayan ikinci filmle işler artık çok daha başka bir yöne evrilmeye başladı. Arrival ve Blade Runner iki bin kırk dokuz gibi yapımlarla tanıdığımız yönetmen Denis Villeneuve bu film serisini üçleme olarak tamamlamak istediğini, yani bir sonraki ve son filmimizin ikinci kitap Dune Mesihi olacağını söylüyor. Bu kitabı yakın zamanda bitirmiş biri olarak şunu söyleyebilirim. Bizi tanıdığımız bu evrenden biraz daha başka bir yola sapan bir hikaye bekliyor olacak. Ondan sonrasını ben de henüz okumuş değilim. Elimdeki kitaplar bittikten sonra hemen başlamak istiyorum. Şimdi Dune bölüm iki. Eminim bu evrenle hem yeni tanışanlar hem de yıllar öncesinde filmlerini merakla bekleyen okuyucular için çok büyük bir nimet. Ufak tefek değişiklikler olmasına rağmen ben bu değişimleri yerinde ve dozunda buldum. Bu yüzden üç saate yakın olan bu macera hiç uzun gelmemekle birlikte bir üç saat daha olsa keyifle izlerdim diye düşünüyorum ki odaklanma problemim olmasına rağmen. Bazılarınıza da bu evren çok çekici gelmemiş olabilir. Sizleri de çok iyi anlıyorum. Kendi adıma konuşacak olursam kitapları okumak bir evrenle kurmuş olduğunuz bağı çok daha güçlendiriyor bence. Ben de çocukluğumdan beri fantastik evrenlerin çok büyük bir hayranıyım. O yüzden yepyeni bir dünyanın en ince kumlarına kadar keşfetmeye çalışmak, kitapla bu kadar bağlantılı ve doğru işlenmiş bir hikayenin devamını seyretmek gerçekten sinemadan bu evrene bir kez daha hayran olarak çıktım. Ama dediğim gibi bu bağı en baştan kurmuş olmak çok önemli. Sadece iki filmle kuramamış olabilirsiniz. Sizlere de hak veriyorum. Geçelim mevzunun derinliklerine. Bir önceki filmde Harkonnen'ların bastırmasıyla hanesini ve daha önemlisi babası Dük Leto Atreides'i kaybeden Paul, Bene Gesserit rahibesi olan annesi Jessica ile birlikte çöllere düşmüş ve çöl yerlileri olarak bildiğimiz Fremen grubuna sığınmışlardı. Burada ise henüz çok genç bir adam olan Paul'un sırtına binen yüklerle birlikte çok güçlü bir lider konumuna yükselip bu zorluklarla nasıl başa çıkmaya çalıştığını görüyoruz.
Elbette bu yolculukta feda etmesi gereken birçok şey oldu. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama aynı zamanda efsane bir karakter gelişimine de şahit olduk diye düşünüyorum. Paul, Fremenler arasında yer edinebilmek, kendini kanıtlayabilmek için aralarındaki en önemli isimlerden biri olan Jamis ile ölümüne bir düelloya tutuşmuştu. En güçlü askerlerden biri olmasına rağmen kavga Paul'un galibiyetiyle sonuçlanmış. Fremenler için ne kadar üzücü bir durum olsa da Paul için kendini kanıtlaması gereken bir olay yaşanmıştı. İlk filmin bitişinde Jessica'nın şu ürkütücü bakışı çok önemliydi. Paul her ne kadar ana karakterimiz olsa da ben Rebecca Ferguson'ın inanılmaz oyunculuğuna ayrıca bir parantez açmak istiyorum. Rahibe Ana ancak bu kadar güzel canlandırılabilirdi. Karaktere ruh katmış olmasını bir kenara bırakıyorum. Kitap okuyucularına da bu sahnede hiçbir şey yapmadan resmen ufak bir göz kırpıyor. İlk kitabı bitirdiğimde okuduğum cümleler, yaşadığım şaşkınlık inanın tarif bile edemem. Jessica'nın baronun kızı olması ve Paul'un bir yarı Harkonnen olmasından bahsediyorum. Ama bu sahne filmde sanki etkisini biraz kaybetmişti. Birazcık daha etkili bir şekilde verilebilirdi diye düşünüyorum. Ardından Chani ile aralarındaki gerginliği yansıtma biçiminde daha ilk filmden attığı şu bakış ile geleceğe gönderdiği selam gerçekten takdire şayan. Jessica açık ara bu filmin en büyük yıldızlarından bir tanesiydi. Bir diğer yıldız henüz çok kısa bir süreliğine tanımış olduğumuz Alia. Anya Taylor-Joy'un birkaç saniyeliğine karşımıza çıktığı sahne elbette Paul'un rüyalarının bir tasviri. Dune Mesih'inde Alia'nın şimdiden başlamış olan garipliklerine daha çok şahit olacağız. Bir sonraki adımı ve tavırları gerçekten tahmin edilemeyen bir karakter. Halk tarafından pek sevilmeyen, hilkat garibesi olarak anılan, kısaca ucube olarak görülen bir isim. Çok doğru bir oyuncu seçimi olduğunu söylemek isterim. Bir sonraki filmi bu yüzden de merakla bekliyor olacağım. Fremenlerin köklü isimlerinden biri olan Stilgar, Paul'un vaat edilen kişi, Kwisatz Haderach, Lisan el Gayip, Muad'Dib veya Usul olarak adlandırılmasından büyük haz duyan bir isim. Bu topluluğu gaza getirme konusunda gerçekten çok başarılı. Bir insana peygamber olarak gönderilmiş olabileceğine inanılan bir insana gerçekten bu kadar bağlı olunabilir. Bağnazlık ve destek olma arasında kalmış bir karakter de diyebiliriz. Ama üç saat süren bu koca macerada neşemizi yerine getiren kişi olduğunu da söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Austin Butler'ın Feyd Rautha karakteri kendisinden hiç beklemediğim bir performans sergiledi. Böyle deli bir karakteri canlandırmak eminim zordur. Tıpkı anlatıldığı gibi bir psikopat, Harkonnen'lara yakışan bir figür. Ancak hakkında yapılan Heath Ledger'ın Joker'i kadar efsaneydi gibi yorumlara şahsen ben katılmıyorum. Her şeyiyle gayet yerindeydi ama üst düzey bir performans da değildi bana kalırsa. İmparator dördüncü Shaddam ve Prenses bu filmin çok önemli parçaları değillerdi. Çünkü özellikle Florence Pugh'un karakteri bir sonraki film için kilit karakterlerden bir tanesi. Biliyorsunuz Paul artık bir imparator.
Ve imparator olarak kabul görebilmesi için soylu birisiyle evlenmesi gerekiyor. Ama bir yanda da çiçeği burnunda sevgilisi, derinden sevdiği kız arkadaşı Chani var. Oldukça zor bir ikilem. Bir sonraki kitapta da ikisinin çekişmelerine ve daha çok saray dedikodularına odaklanacağız diyebilirim. Tabii ki yönetmenin ekleyip çıkarmak istediği şeyler de elbette olabilir. Son olarak Timothée Chalamet hakkında konuşmak isterim. Açık konuşmak gerekirse ilk filmde aklımda birçok şüphe vardı. Çoğunlukla bu role uygunluğu konusunda. Çünkü takdir edersiniz ki olması gerektiği yaştan çok daha küçük gösteriyor. İleriki zamanlarda bir zaman atlaması yaşayacağımız için hala çocuk gibi görünmemesi gerekiyor. Umarım bir şekilde bunu halledebilirler. İlk filmdeki performansı da mükemmel değildi bana kalırsa. Ama burada çıtayı o kadar yukarıya çıkartmış ki koskoca bir topluluğu, bir hordayı yönetip ailesinin Atreides hanedanlığının intikamını alma biçimi, başarılı bir şekilde yansıttığı duygusal geçişleri, korkusu, sevinci, her şeyiyle üst düzey konuşmaları ve sesi kullanma biçimi gerçekten kusursuzdu. O yüzden beni şaşırttığı için çok mutluyum. Kendisi Paul için gerçekten de seçilmiş kişi. Ben Dune serisinin ikinci filmini gerçekten çok beğendim. Hala sinemadayken kesinlikle sinemada izlenmesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Her şey çok pahalı biliyorum ama verdiğiniz en küçük kuruşa kadar değeceğine emin olabilirsiniz. Bu evrenin uzun zamandır bir hayranı olarak da sonunda başarılı bir şekilde beyaz perdeye uyarlanmış olmasına çok seviniyorum. Çünkü gerçekten de çok daha büyük bir takdiri hak ediyor. Benim film hakkındaki düşüncelerim bu şekilde. Peki siz bu film hakkında neler düşünüyorsunuz? Daha çok kişiye ulaşabilmemiz için beğeni ve yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.